Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Age of Empires oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle yüz seksen sekizinci sunucudayız arkadaşlar ve çok fazla Türk dostlarımız bu sunucuda mevcut. Siz de gelmek isterseniz gelebilirsiniz. on gün falan oldu, haberiniz olsun. Evet dostlarım, sıfırdan başladığımız sezonda savaş aşamasına gelmiş bulunmaktayız ve çok kanlı savaşlar dönüyor şu an. Henüz asıl rakibimizde savaş olmadı. Şöyle baktığımız zaman Ee, daha yeni yeni T P atmaya başlıyoruz ve adamlar buraya e, gördüğünüz gibi koskocaman tabya atmış. E, tabii ki onların bayrak avantajı bizden iyi. Bizim daha var yani. Şöyle baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş bayrak eksiğimiz var. Ama önceden e, T P atarak geldik buraya. Onların tabii ki bölgede savaşırsak, yani kırmızı bölgede savaşırsak e, bir tabya bonusu, cart bonusu gibi birçok şeyden avantajlı olacaklar arkadaşlar. Ama hiç sorun değil. E şöyle rakibimize baktığım zaman ilk başta e, güç dengelerine bakalım. Rakibimizin gücü arkadaşlar iki yüz yetmiş milyon, bizde iki yüz altmış iki milyon. Yani sekiz milyonluk bir fark var. Hiçbir şey. E, tabii bu olurken P V G altıncı sıradaki ittifakta bize saldırıyor dostlarım. Onu da zaten raporlarını birazdan göstereceğim. Lakin raporlara geçmeden önce e, T beş açmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani savaştan önce en azından T beşi yetiştirelim. Baktığın zaman on iki günlük bir hızlandırma lazım. on iki gün yirmi saatlik bir hızlandırma lazım. Şöyle çantaya baktığımız zaman da benim on gün on iki saatlik bir hızlandırmam var. E şöyle arkadaşlar e, girip şuradan kahramanı bir çağıralım. Kahramanı çağırdığımızda kafası gelmesi gerekiyor. on tane komutan kafası. Bunları kaçırmayın arkadaşlar. Tabii ki tavernadan gelen her kahraman da gelmiyor. Burada geldi, güzel, hemen alalım. Baktığın zaman on iki saatte hız veriyor. Güzel. on kafamızı alalım. Şimdi dostlarım buradan e, en önemli paketlerden biri var. Bakın. E, şurada bu paketi kesinlikle kaçırmayın. Sizler de böyle gözüküyor. E, hoşunuza gitmeyebilir, almayabilirsiniz. Lakin çektiğiniz zaman beş kafa on tane de çekiç veriyor. yüz doksan dokuz lira hiçbir şey arkadaşlar. Kesinlikle bunu da alın. Bu şekilde alabilirsiniz. Bakın e, daha on çekiç ve on beş tane de efsane beceri perşümeni alacağız. E, kahraman seferinde paketi almamıza gerek yok şimdilik. Şöyle baktığımız zaman e, giriş hediyesini aldık mı? Bunu da alalım mı? Baktığımızda neler veriyor alt tarafta? beş saat hız, dört saat buradan. Yani çok gerek yok gibi. sekiz saat inşaat hızı var. Yani gerek yok arkadaşlar. Bunu şimdilik almaya gerek yok. E, buradaki paketlerden bakalım. E, şey için şunu yenileyelim. Ya sonra yenileriz onu, dur. Araştırmamızı seçebiliyoruz mu? Evet, seçebiliyoruz. İlk paketi alalım. Araştırma çok önemli arkadaşlar. Şunu tekrar araştırma yapalım. Yani ilk T beşi açmak istiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi geçip açalım hemen. Büyük ihtimal olmuştur. Yani hatta on iki günden fazla olmuştur aldığım paketlerle. Olmamış. <laughs> on bir gün yirmi iki saat olmuş. E tamam, şuradan gelelim. Tekrardan paket alma yerine. Ya da dur şöyle yapalım. E, doksan sekiz tane basalım bir ellilik.
Yeni komutanlar geldi. Onların kafasını alalım. Normalde böyle basmam arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Ee, zaten bir tane komutan geldi yeni olarak. Herhangi bir kafa kaybımız yok. Alalım bunu da. Güzel. Normalde böyle yaptığınız zaman iki üç tane arka arkaya sizin elinizde olmayan komutan gelse, geldiğinde daha doğrusu bir tane bundan veriyor. Sizin yapmanız gereken tek tek açmak arkadaşlar. Ee, ben videoda olduğum için hızlı hızlı açtım. Şimdi e, gelelim bunu hızlandırabiliriz artık. Ve ilk T beşimiz okçu olarak açıldı arkadaşlar. Şimdi hızlıca e, süvari açacağım. Tamamdır. Şimdi buna gerek yok bu pakete. E, bin iki yüz dolarlık paramız kaldı. Onu da bekleteceğim arkadaşlar. Çünkü şöyle buradan da on kafa aldık mı? Of bak nasıl oldu? iki yüz olduk mu? yüz doksan sekiz. iki yüz kafamız hazır arkadaşlar. Sunucuya başlayanı kaç gün oldu? on beş gün. on beş günde iki yüz kafa hazır. Daha bunun haftalık gelecek beş kafa, ondan sonra e, sezon pastan gelecek derken yani Lubu gelmeden ben dört yüz kafayı hazır edecek duruma geliyorum arkadaşlar. Yani ikinci sezonda Lubu geldiği zaman dört yüzden fazla bile e, kafa olabilir. Evrensel kafa ve bunların hepsini Lubu'ya beşte la bir vuracağız masaya. Ondan sonra ikinci sezonda bizim sezonumuz olacak. Şöyle baktığım zaman Mulan, Atilla ve Randurgavat ile birlikte T beş okçularımız hazır arkadaşlar. E, şöyle hızla eğitelim değil mi? Yani sizlerle birlikte yapalım. Terfi ettireceğiz bunları. altmış dört bin e, okçumuz var. Bunların hepsini terfi ettirelim T beşe. İnşallah kaynağımız yeter. Gerçi kaynakta yana sıkıntı olmaz arkadaşlar. Niye biliyor musun? E çünkü az önce bir ton paket aldık. Yani sanmıyorum kaynaklarından sıkıntı olacağını. Bir de zaten her gün topluyorum. Bu arada arkadaşlar e, yeni sezona nasıl başlanır veya sıfırdan başlamak isteyen arkadaşlar için güzel bir video hazırlamıştım. Onu izlemeden kesinlikle başlamayın derim. Ve bu şekilde kafanız rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Yani benim baktığım zaman arkadaşlar şöyle bir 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 e, okçu kıtam olabilir. Lakin bu oyunun başlangıcı için çok çok yeterli. Zaten bizim amacımız lubu yapmak. Yani çok sağlam bir lubu yapacağız. Ve bu da bize e, uzun bir süre götürür arkadaşlar. Şöyle T beşlerin hepsini bir terfi ettirelim arkadaşlar. Hızlı hızlı. Ondan sonra ittifak görkem geldi dostlarım. İttifak görkemde de güzel derece yapmak için biraz e, geliştireceğiz. Askeri hızım çok fazla yoktu ama inşallah şeyden yeter ya. Dur hatta bir kontrol edelim mi? Eğitim hızım iki gün kalmış. Yeterli şu an. Şu an yeterli. Biraz evrensel kullanabiliriz. Sorun değil. Bu sezonda iki tane kıtayla oynayacağım arkadaşlar. Üçüncü kıtada zora, zoraki kalırsam, yani okçularım azalırsa e, Guan Yu ile süvari oynayacağım arkadaşlar. <laughs> Eğitmek için harcayacağım biraz da. Çünkü görev var zaten. Şöyle bin seksen tanesi e, bir güne çıkıyor arkadaşlar. Hemen yapalım. yetmiş K yapalım çünkü ordu yetmiş K istiyordu. Güzel. Şöyle baktığın zaman ilk T beş ordumuz da hazır olmuş bulunmakta. Şöyle paylaşalım hemen. Zaten bununla ilk hedefim Lubu'yu beşlemek. O yüzden hiç bu sezon acele etmiyorum. Hani savaşayım, en önlerde olayım gibi bir hedefim de yok. Zaten belli bir para yatırdığınız için arkadaşlar O hedefte olmuyor. Şöyle baktığım zaman iki gün on sekiz saatlik bir ortak hızlandırmamız kaldı. Güzel. Bu kalsın arkadaşlar. Evet dostlarım, tekrardan sunucu durumuna baktığımız zaman bu şekilde biz buraya tepe attık zaten. Ama e, biz tepe atmadan önce şöyle arkadaşımıza rally açtılar. T R çatlı olan arkadaşımıza. P V G klanı altıncı sıradaki klan. Şöyle baktığımız zaman seksen yedi bin kayıplar olmuş. Kendisinin zaten hiçbir kaybı yok. Görebilirsiniz. E, bundan sonra ikinci bir raporda da otuz üç binlik kaybı olmuş. T R çatlı arkadaşımız çatır çutur kesmiş. Zaten e, ben bunu defalarca anlattım arkadaşlar. İşte yabancılarda veya bizi izlemeyen arkadaşlarımızın düştüğü çok büyük bir hata. Baktığımız zaman e, bu şekilde zaten gözüküyor. Kesinlikle ve kesinlikle kalelere rally açmayın dostlarım. Kayıp önlemi açık değilken sakın bak. Kayıp önlemi açık değildir, ne bileyim e, çok güçlü oyuncular de- değilsinizdir. Normal, klasik, az para yatıran veya hiç yatırmayan oyuncularsanız kesinlikle kalelere açılan rallilere katılmayın. Bu şekilde ağır kayıplar verebilirsiniz. Sadece bu mu? Bitmedi tabii ki. Şurada başka bir arkadaşımızın da raporu vardı. Eğer yukarı gitmeyse bulacaksam. Evet, P V G'den yine bakın. yetmiş beş bin de buradan ölmüş ve beş kişi katılmış yetmiş beş bin ölmüş. on beş kişi katılmış kırk dokuz bin ölmüş. Şöyle baktığımız zaman bu arkadaşımıza yine rally açılmış. üç yüz yetmiş altı bin kayıp var. on üç kişi katılmış. Yani bu ne demek arkadaşlar? Bu ralliye katılanların işi bitti demek. Arkadaşımızın okçusuna baktığım zaman doksan seviye bir okçusu var ve zayıf nokta, saldırı, merhamet kullanmış. Kralın kılıcı, savaşçı şarkısı, savaşçı şarkısı, eleştiri, içgörü. Ordusu gayet mükemmel dostlarım. Evet dostlarım, bu raporlardan anlayacağınız sakın ve sakın yeni başlayan arkadaşlar için de bir öneri yapalım. Gidip de K L'lere rally açmayın. Açanlara katılmayın, açanları uyarın. Yani kesinlikle sen neden rally'e katılmıyorsun diyenleri de aldırış yapmayın arkadaşlar. Bu şekilde yüz K, iki yüz K, üç yüz K, elli K neyse artık askerleriniz öler. Öler, <laughs> ölür arkadaşlar. Zaten asıl büyük klanla, yani asıl büyük rakibimiz V X V ile de e, çok büyük bir savaşa gireceğiz yakında. O yüzden ben böyle hızlandırdım. E, ve durumumuza baktığımız zaman da T beşimizi açtık. Yani T beş okçuyu savaştan önce açmak çok çok önemli. Tabii ki belli bir meblağ yatırarak bunu da sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şuradan sistemdeki şeyleri kaydettim. Çünkü yayınlarda göstereceğim arkadaşlar. E, tamam, bunları almaya gerek yok zaten. Yani karşı tarafın bireysel gücüne baktığımız zaman çok güçlü oyuncular var. Yani bize göre Has Coming, Lord Diaz baktığın zaman çok üst düzey oyuncular var. Ama ordu olarak, komutan olarak bence bizim komutanlar daha iyi. Bunun da sebebi arkadaşlar valinin ilk onda yedisi bizdendi. Yani şöyle göstereyim. Nasıl en kudretli valiye baktığım zaman birinci T R, üçüncü T R, dördüncü T R, beşinci T R, yedinci T R, böyle böyle dokuzuncu T R gibi gidiyor. E, ilk onda arkadaşlar altı tane mi yedi tane Türk olması gerekiyordu. Yani ordu olarak e, bizimkilerin ordusu çok daha güçlü. Lakin e, dediğim gibi karşı tarafta biz de oyunun en güçlü klanlarıyız.
E, duruma göre bakalım nasıl olacak. Bu savaş canlı yayına denk gelirse canlı yayın açacağım. Gelmezse yine e, videolu şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet dostlarım, bu videoda gördüğünüz üzere ilk T beşimizi de açtık. Sizlerle birlikte savaşın durumunu da gösterdim ve çok önemli bir rally tüyosu da vermiş bulunmaktayım. Umarım video hoşunuza gider. Daha çok böyle videonun gelmesi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Canlı yayınları kaçırmamak için de zili tüm yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.